Şimdi bazı kardeşlerimiz Kuranı Kerim okuyarak ahkam çıkarabileceklerini düşünüyorlar. Hocam okuyalım Kur'an-ı Kerim'i, Cenab-ı Allah ne diyorsa yapalım. Bu o kadar güzel bir duygu, o kadar güzel bir samimiyet ki bunu takdir etmemek tabii mümkün değil. Ama samimiyet açısından, duygu açısından takdir etmemek mümkün değil. Fakat hadi hadi okuyalım beraber, bakalım ne anlayacağız dediğimde az önce verdiğim örnek aklımıza geliyor. Yani bazı meyveleri hemen alıp yiyorsunuz. Çok kolay olan ayetleri hepimiz anlıyoruz da ayrıntıya geldiğim zaman hocam şu mirası nasıl takdim edeceğiz? Hocam şöyle bir işlem yaptım, bu faiz midir? Hocam şöyle bir alışveriş yaptık, işte parası şöyleydi, veresiye de şöyleydi. Acaba faize girdik mi, kumar oldu mu hocam, şans oyunları caiz mi gibi ayrıntıya girdiğimiz anda ayeti kerimeden onun hükmünü çıkaramıyoruz. Orada takılıyoruz. İşte aziz kardeşlerim, tarih boyunca Allah razı olsun ulemamız, fukahamız hep bu ayet-i kerimeleri anlama uğruna gayret sarf etmiş, çalışmışlar. Ve bir literatür de oluşturmuşlar. Biz buna ahkam ayetleri tefsiri diyoruz. Normal bildiğiniz tefsir kitapları Kur'an'ın başından Fatiha suresinden başlayıp Nas suresine kadar Kur'an'ın bütününü tefsir etmeyi, açıklamayı hedefleyen kitaplardır. Bir de Kur'an'ın sadece ahkam ayetlerini açıklamayı gaye edinen, sırf bu amaçla yazılmış tefsirler vardır. Bunlara ahkam tefsirleri diyoruz. Benim tespitlerime göre şu ana kadar yazılan ahkam ayetleri tefsiri, sırf bu ayetleri açıklamak üzere yazılmış tefsirlerin sayısı 100'ü geçiyor. Ve bunların çoğunun adını dahi şu anda bilmiyoruz. Yani bilmiyoruz derken adını biliyoruz da piyasada bilinmiyor. Genellikle bilinmiyor maalesef. Mezheplerine göre bir ayrım yapmak istedim. Bakınız, şu mezheplere mensup alimler ahkam tefsiri yazmışlar. Hanefi, Şafii, Maliki, Hanbeli, Zahiri, İbadi, Zeydi, Caferi ve diğerleri. Yani neredeyse İslam tarihinde fıkıh alanında ortaya çıkmış olan her mezhebin ahkam tefsiri var. Hani demiştik ya hocam, hani Kur'an-ı Kerim ne diyorsa yapalım.
Şu soru herhalde hepinizin aklına gelmiştir. Ayetlerin tamamı o kadar açık net olsaydı bu kadar farklı mezhebin farklı ahkam tefsirleri yazmasına ihtiyaç olur muydu? Niye bu zatlar o kadar zahmet ettiler de kendi mezheplerine göre ahkam tefsiri yazdılar? Demek ki anlaşılması için çabaya gayret olan ayetler, gayret gerektiren ayetler var. İçtihada göre değişebilen anlamlar var. Hepsinin anlamı açık ve net değil.